Zıpla.
Nasıl?
Zıpla zıpla.
Nasıl hanım kızım nasıl? Yukarı çıkmıyor la.
Zıplama tuşun yok mu? Zıplama tuşuna bas da zıpla ya.
Nasıl? Ne tarafta? Ha öğrendim öğrendim tamam. Nasıl ya?
Ha, diğerine bas.
Nasıl be?
Yatmaya değil diğerine bas. Hı.
Sen de gel hanım kız.
Kaldırmayı biliyordur inşallah.
Ha, hanım kız sen de buraya gel. Benim yanına gel.
Tam kaldırırsan beni geleceğim. Kaldır beni önce bir.
Nasıl?
Kaldır beni önce bir.
Nasıl yani?
O, ha, o öndeki alet var ya, ona git. Arkanda kaldı. Ha. Hı. O aletin yanına git, çağır de.
Ha isim ne? Senin isim ne?
Bekle.
Senin isim ne?
Bak Börteçine yazıyor. Bak benim ismim.
Ha Çiğne, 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 Çiğne. Böyle mi?
Hayır öyle. <laughs> Öyle değil.
Nasıl hanım kızım?
Alete yaklaş, alete yaklaşınca çağrı çıktı ya, ona basacaksın.
Evet.
Heh, çağır de.
Çağır, çağır, çağır.
Demeyeceksin. Ekrandaki tuşa basacaksın. Muhtemelen troll yapıyorsun, farkındayım ama yapma yani.
I'm recalling a teammate.
Oyun oynayıp da yani bilmemene imkan yok bunu.
Allah Allah.
Thanks.
Ablam gel.
Bak biliyormuşsun.
Uğranıyor seni uğrattın, Allah razı olsun. Bana eşlik et ablam gel. Ben fazla bilmiyorum. Vallahi yalan söylemiyorum.
Tamam ben şuraya gideceğim.
Biliyorum. Biliyorum fazla bilmiyorum.
Loot yapacağım. Yanıma gel sen de.
Tamam ablacığım. Sen bana dayı diyebilirsin tamam. Ha orada şey var, savaşçı var. Hanım kız orada savaşçı var. Bak bizimkilere baygıttırmış, baygıttırmış. Hanım kızım gel gel gel.
Bot o bot.
Nasıl ya? Ha ha biliyorum biliyorum. Oynamayı bilmeyen doğru mu?
Yok, gerçek oyuncu değil yani.
Ha. Yine başlamış yine başlamış. Bak orada duruyorlar hanım kızım bak. Ha gibardı. Gibardı la. Gibardı ya. Hanım kızım bir dursana. Hanım kızım buraya gelsene hanım kızım. Han.
Şunu lootlayacağım.
Lütfen. Sen, sen oraya git ondan sonra buraya gel tamam. Gel kızım gel. Dayın sana bir hediye getirmiş gel. iki bin yirmi beş geliyor ya. Bandan sana iki bin yirmi beşten bu çiçek al.
Bakayım neymiş.
Bu çiçek al sana gelsin.
<laughs> Allah seni. <laughs>
Afiyet şeker olsun kızım.
Hadi yürü yürü.
İyiydin ya.
Eyvallah dayı, sağ ol.
Vay be. Ben bunu almayayım. Ha aldım aldım kızım.
Alan geldi. Koş koş koş.
Ben senin arkandan geleyim kızım. Vallahi sen ne kadar iyi insansın. Bana millet küfür ediyor. Sen küfür etmedin. Allah senden razı olsun. Senin sabah
Sen yayıncı mısın? Doğru söyle.
nasıl yani?
Yayıncı mısın? <laughs> TikTokçu musun?
Yo ben Vanlıyım. Vanlı, Vanlı, Vanlı. Ne? Şimdi Bingöllü değilim. Vanlıyım, Vanlı.
Söyle TikTok adını da izleyeyim seni.
Nasıl yani? Tang tung tang tung. Tang. Ha, sen kaç yaşındasın?
Ben çok yaşındayım dayı ya.
Olsun, sen bana dayı de, tamam, sıkıntı yok. Sen benim kardeşimsin, ablamsın, yeğenimsin, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Ne, ne demek? Ama sen gel, o buna beni yiyeceğim. Gel, bu sen bana ısmarla gel. Kızım gel.
Ne? Tamam hadi ye ye, ısmarlamamı bekleme, vurulacağız şimdi, açıktayız.
<laughs> Bu Allah Allah. Çoluk çocuk var mı sende?
Var iki tane, ellerinden öper.
Vay maşallah, Allah analı babalı büyütsün. Babası o yanında mı duruyorsunuz değil mi?
Amin amin amin. Aha, beraberiz.
Allah mutlu mesut etsin ablacığım.
Amin amin cümlesini inşallah.
Hı. Hanım kızım orada zurzap var, orada zurzap var. Kırmızı şey var ya, kırmızı şey var ya, içinde mühimmat. Bak oralarda. Bizim koy.
Drop bulayım.
Ha ha dur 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 dur.
Gel. Gidelim bakalım ölek.
Yok korkma hanım kızım, korkma. Burada dayına güven, dayın.
Yok beni, yok beni korkacağım. Sanki gerçek şey oyun.
Güven. Aferin, Allah razı olsun, doğru diyorsun. Bana kızıyorlar, benim oğlan var ya Enis. Burada bir şey var. Ee, düşmanlar beni öldürünce bir şey oluyor değil mi? Bu kızıyorlar ya baba diye, sen niye düşmanlar seni çabuk öldürmüş? Ondan sonra diye bize zarar vermiş diye. Ben bilmiyorum işte.
Yapacak bir şey yok oğlum, ne yapacağım diyeceğim. Oyun bu. Ölmek de var.
Bu. Evet.
Öldürmek de.
Yani.
Adam şuradan sıktı ama nereden sıktı görmedim. Aa geliyor bak yukarı.
Nerede kızım, bana mark location yapsana.
Açıklasın.
Bana mark location.
Açıklasın. Açıklasın.
Kızım.
Bana güvenme, ben sana söyleyeyim. Bana güvenirsin kaybedersin.
Ben kendine güven sen. Ben geç. Sen kendine güven, alırsın hepsini. Haydi.
Teşekkür ettim. Allah senden razı olsun, eksik olma.
İki kişi kaldı zaten. İki bizik, iki onlar.
Orada zurzap var.
Marked a location.
Boostunu fulle, içeceğin neyini iç.
Dur bir tane şarap mıdır nedir la? Yok pan... Piski midir? Ha buradaymış kızım, buradaymış la. Buradaymış kızım içeride. Hanım kızım. Burada burada.
Orada mı?
Kur'an'ıma ev içinde evet.
Watch out!
Beni yatırayım mı kızım?
İkisi de mi orada?
Yok bir kişi yatırayım mı? Müsaaden var mı?
İkisi de mi orada?
O giberdi.
Tamam tamam, öldür öldür. Ha onu bir de yumrukla, onu bir de yumrukla, onu bir de yumrukla.
Giberdi.
O beni tavalamıştı pislik.
O giberdi. O giberdi. Hanım kızım o giberdi.
Ha giverdi mi?
Evet.
Biri de evde mi dedin?
Yukarıdaydı. Ba ba bastım. Giberdi.
Evdekini mi aldın sen?
Evet. Evet.
Tamam. Bir kişi kaldı o zaman.
Ne yapak?
Şu tarafa doğru gideyim. Ölürsem sen bunu alırsın.
Dur hanım kızım beraber beraber. Sen nerede yaşıyorsun?
Ankaralıyım ben.
Oo Ankaralı. Uzak. İyi güzel. Hava soğuk mu? Bizim burada soğuk.
Evler sıcak, dışarı soğuk ama.
Evet evet. Dayıcım gel benim yanıma gel gel. Hanım kızım gel. Ha buradaymış hanım kızım buradaymış be. Buradaymış hanım kızım.
Tamam hadi gidelim.
Yok gitme gitme. Seni öldürüyorlar, seni yatırıyorlar. Adam çok güçlü.
Göremedim adamı, nerede ki?
İnimde inimde bak ben market yapacağım. Orada.
Watch out!
Kayada mı?
Bak taş var ya taş taş.
Hmm.
Sen mi bu borduman attın?
Hı hı.
Sen mi attın kızım?
Yetişiyor. He ben atıyorum.
Ama
Ha şu tarafa gitti.
Marked a
Ne nereye?
Şurada.
location.
Ha, dur hanım kızım sen bekle.
Bak sis atmış.
Benim orada kızım. Geberdi. Ge geberdi yukarıda.
Görüşünde mi adam?
Çatıda geberdi.
Ha. Helal olsun lan.
Nasıl? Geberdi kızım. Hanım kızım geberdi ya.
<laughs> Tamam. Tamam. Eline sağlık dayı. Şimdi TikTok adını söyle bana. <laughs> Hangi yayıncısın onu söyle bana.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Victory belongs to us.
Ben taktik kullanmıyorum kızım. Ben ee, ne kullanıyor? WhatsApp mu diyor? Yok. Ee, YouTube, YouTube kullanıyor. YouTube var ya.
YouTube'cu musun? <laughs>
Aynen orada benim ismim yaz, kacakci dayı çıkacak.
He.
Evet. Ben sana kısa kacakci dayı.
Ne? Dur bir dakika. Kacakci dayı.
Ha.
YouTube'da adın Kacakci dayı. Doğru mu anladım?
Doğrudur hanım kızım.
Hmm, tamam. Hadi eline